Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi B T C ile alakalı kısa ve öz e, bir video çekeceğim YouTube kanalımız için. Uzun bir aradan sonra e, kısa da olsa bir video atmak istedim. Şimdi burada bizim üç tane desteğimiz var. yirmi iki bin iki yüz yetmiş dört. Bu e, altcoin'ler için e, desteğimiz. Eğer bu rakamın altına düşerse elimizdeki malın yüzde ellisini satıp alttan toplamak için. yirmi bir bin iki yüz doksan üç seviyesi ise bu retest bölgesi. Eğer buraya gelip de buradan bir tepki alıp yukarıya doğru tekrardan kaldığı yerden devam etmesi içindir. Eğer bu bölgenin altına, bu bölgenin altına da düşerse yirmi bin üç yüz seviyesi. Bu seviye bizim için arz talep bölgesi. Eğer B T C bu bölgenin altına düşerse bizim elimizdeki ne kadar mal varsa hepsini satmamız lazım. Çünkü ayı trendi kaldığı yerden devam edecek. Ama hayır, yirmi bin üç yüz e, seviyesinin üstünde durduğu sürece B T C'de hem momentum hem hacim olarak hem de trend olarak yukarı yönlü devam edecektir. E, peki ilk etapta nerede satış yiyebilir? yirmi altı bine kadar, yirmi altı bin ile yirmi yedi bin arasına kadar çıkmasını bekliyorum. yirmi altı bin ile yirmi yedi bin seviyesini niçin onu, e, özellikle onu baz alıyorum? Şimdi haftalık grafiğe verdiğimiz zaman haftalık grafikte arkadaşlar şunlara e, iyi bakmamız lazım, iyi odaklanmamız lazım. Şu bölgeler satıcı bölge, şu bölgeler satıcı bölge. Biz diyoruz ya sağa sola bak, sağda işlem yap diye. Şu bölge bizim için bir satıcı bölge. Bu bölgeye kadar çıkmasını bekliyoruz. Yani yirmi altı bin ile yirmi yedi bin arasını test etmesini bekliyoruz. Zaten şu bölgede bir e, satıcı bölge, yani şu bölge bir satıcı bölge. Ve onu da geçelim, şu bölgeyi geçtiğimizde şurada da bir engulfing var. Yani satış için bir engulfing var. Yani şu bölgelerde bir satış baskısı olacaktır. Eğer bu dedim seviyelerin altına düşmezse. Tabii bu bölgeleri çok iyi dikkat etmemiz lazım. Ama yine dediğim gibi burada en önemli şey neye bakmamız lazım? Destek ve dirençlere bakmamız lazım. Burada ne yapmış? Burada bir e, bayrak formasyonu yapmış. Yani burada tekrardan bir oluşum yapmış. Burada yer edinmiş. Burada destek yapmış. Yukarıya doğru yukarısı, yukarısını boşaltmış ve yukarı boşalttığı zaman şunları biraz sıkıştırdığımız zaman zaten buradaki şu bölgeleri, tepeleri ve dipleri görebiliriz. Bu tepe ve dipleri gördükten sonra ne yapmamız lazım? Burada e, bizim elimizde tabii yeteri kadar kod olduğu için şu bölgeler, şu bölgelerde bizim için bir destek direnç olarak şu, şu bölgenin üstünde bir çıkış, şu bu bölgenin üstünde çıkması lazım ki ya zaten şu iki bölgeyi şu iki bölgenin üstüne çıktı. Sadece ve sadece şu bölgenin üstüne çıkmamız lazım. Yani burada geçmişte direnç olarak çalışan bölgenin bölgeyi de desteğe çevirdikten sonra artık yukarı doğru çıkacağız. Yani burada e, sadece gelişi güzel bir al sat yaptığımız zaman kaybederiz. O yüzden gelişi güzel al sat yapmayacağız. Burada tepe ve dipleri takip edeceğiz. Çünkü bu tepenin şu tepenin üstüne çıkmadığı sürece, şu tepenin üstüne çıkmadığı sürece biz burada bir yükseliş bekleyemeyiz. Yine anlatıyorum ve özellikle yirmi bin üç yüz seviyesine vurguluyorum, vurguluyorum, vurguluyorum. Çünkü defalarca sayısızca bunu hem, e, her yerde, e, özel, özellikle, özellikle sosyal medya ağlarımızda bunu paylaşıyorum. yirmi bin üç yüz seviyesi bizim için arz talep bölgesi. Burada bu ağlarla ve ayıların olduğu bölge. Bu aşılmadığı sürece de, e, aşağı yuk-, aşağı kırılmadığı sürece de, e, B T C'de yön yukarı devam edecek. Şu bizim için en önemli olan bölge de bu. Bu bölgenin üstüne çıkmamız lazım. Şu bölgenin üstüne çıkmamız lazım. Yani şu bölgenin üstüne çıktıktan sonra, şu bölgenin üstüne çıktıktan sonra şu bölgeye de eğer destek, direnç olarak, direnci de destek olarak arkamıza alırsak zaten yukarı doğru çıkacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah faydasını görürsünüz. Dediğim gibi ara ara, e, bayağı bir uzun bir süredir video atmıyordum. Ama bundan sonra da tekrardan ara ara atmaya devam edeceğim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.